Selamlar BurçManya'nın değerli Yay burcu takipçileri, umarım iyisinizdir. Bu videomda sizlere Yay burcu 26 Şubat haftası içerisinde neler yaşayacak sorusunun yanıtlarını vereceğim. Önerilerim ve uyarılarımı dikkate alırsanız haftanız daha güzel geçebilir. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurcManya kanalımın ana sayfasına girer ve üst tarafta yer alan oynatma listeleri butonunu tıklarsanız karşınıza çıkan Yay burcuna erişim sağladığınızda burcunuzla ilgili yapmış olduğum tüm paylaşımları burada bulabilirsiniz. Yay burcu 26 Şubat haftası içerisinde sizi rahatsız eden sorunları çözmek için yeni, daha yapıcı bir vizyon sergilemeniz gerekecek. Bu yeni bir gelişim düzeyine ulaşmak, kendinizi son birkaç haftadır size yük olan istenmeyen endişe ya da korkudan kurtarmak için önemli bir koşul olacaktır. Aşkla ilgili ilginç deneyimler için koşullar ortaya çıkacaktır. Aşk geçici bir flört ya da kaçamak değil, yeni ve ciddi bir ilişki arıyorsanız sizi tercih edecektir. Kaçamaklar, işte bir gecelik aşklar falan istiyorsanız aşkla karşılaşmayacaksınız. Karşılaştığınızda da ilginç deneyimler yaşayacaksınız sevgili yay burçları. Eğer bir ilişkiniz varsa gelişmeler mümkün olabilir. Birinizin daha ciddi bağlılık arzusu yapacağınız konuşmalar içerisinde çok net bir şekilde ifade edilecek ve duyurulacaktır. Yani partnerinize daha yakından bağlanmak istediğinizi siz ya da partneriniz size daha yakından bağlanmak istediğini söyleyebilir. Böyle bir konuşma yapabilirsiniz. Fakat diğerinizde böyle bir arzunun kategorik olarak eksik olması söz konusuysa zorluklar yaşayabilirsiniz. Siz istiyorsunuz, o o kadar yakın olmak istemiyor, bağlı olmak istemiyor. O istiyor, siz o kadar bağlı olmak istemiyorsunuz. İşte bu zaman da zorlanacaksınız. Sevdiğiniz kişiyle ilişkinizin geleceği hakkında ciddi ve sorumlu konuşmalar yapabilirsiniz sevgili yay burçları. Çeşitli yaşamsal nedenlerden dolayı iletişiminizi kaybettiğiniz bir kişiyle ilişkinizi yeniden canlandırmaya yardımcı olacak bir durum ortaya çıkacak. Bir haber alacaksınız ya da bir toplantı yapacaksınız. Alacağınız bilgiler size ne kadar faydalı olacağını düşündürecek arkadaşlar. Yeni bilgi edinebilir ya da özümseyebilir misiniz? Bunu düşüneceksiniz ya da geçici bir şey mi olacak bu? Ancak işiniz ve sosyal aktivitelerinizle bağlantılı olarak alacağınız bilgiler mutlaka işinize yarayacaktır. Ortak ilgi alanlarınız, sosyal aktiviteleriniz, hobileriniz, spor aktiviteleriniz olan insanlarla tanışmaktan ve konuşmaktan keyif alacaksınız.
Eski bir sorunla ilgili bireysel gelişiminizi sağlayacak yeni bir durumla karşı karşıya kalacaksınız. Tanımadığınız kişilerin yaptıklarını daha dikkatli izlemek önemli olacaktır. Özellikle de bu kişiler size yaklaşmaya çalışıyorlarsa, acaba neden bana yaklaşmaya çalışıyor gibi. Aşkta ilginç deneyimler yaşayacağınızı bir kere daha belirtmek istiyorum. Ancak eğlencenin sizin için istenmeyen sonuçlar doğurmasına izin vermemelisiniz. Yani biraz önce de belirtmiştim. Aşkı eğlence olarak değerlendirecekseniz, eğer ilginç deneyimler yaşayacak bile olsanız istenmeyen sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Yay burcu kadını, kendi çocuklarınız da dahil olmak üzere gençlere ilgi göstereceksiniz veya onlarla ilgili sorumluluk hissedeceksiniz. Onlara öncelik vermenizi gerektirecek ciddi harcamalarınız olacak. Dürtüsel ya da duygusal para harcama ve kararlarının siz ve aileniz için hoş olmayan sonuçları olacaktır. Sevgili Yay burcu erkeği, anlaşılmanız zor olacak. Bu da kolayca yanlış anlamalara ve tartışmalara neden olacak. Özellikle sevgiliniz, eşiniz, anneniz ya da kız kardeşiniz olan bir kadınla olan yakın ilişkileriniz için bu durum geçerli olacaktır. Kıskançlık belirtileri özellikle asılsız olmaları durumunda çok güçlü bir dirençle karşılaşacak. Zor ya da sorunlu görünen bir yolculuğun hayata geçirilmesini kolaylaştırabilirsiniz sevgili yay burçları. Ve genel olarak Yay burcu ile ilgili 26 Şubat haftasına ilişkin söyleyeceklerim bu kadardı. Nasıl bir hafta geçireceksiniz? Şöyle bir değerlendirdiğimde aslında biraz karmaşık bir hafta geçireceksiniz. Ne istediğinizi biliyorsanız haftanız güzel olacaktır. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.